Öyle söylediyse motive Mercedes'e binmeli. Hayır dostum, ben evime metrobüsle dönüyorum. Yaşamak istediklerimi anlatıyorum, çünkü olmadığım birisi gibi hareket edemiyorum. Siz nasıl şekil değiştirebilirsiniz biliyorum. Artık gözlerime şaşıramıyorum. Şeytani bir huy, sadece şöhret için anlıyorsun. Sadece şöhret için anlıyorsun kardeşimin adını. Son nefesi verdiğinde video çıkardınız kafaları deliklerinizden yukarı. Değerimiz göçünce anlaşılıyorsa bu sefer sözüm değil meclisten dışarı. Her zaman oturtmak istediğiniz otoritenizi ama şu an sikiyorum kralı. Bunu yapabiliyorum adamım. Çünkü kardeşlerimle yürüdüm yolu, tek yiyen ölüyor tek, her şeyim ailem için. Sen değilsin şarkıların orospu çocuğu, birisi yok yanında arkadaşım diyebileceğin. Caddelere alışamıyorsun ama sokak rapi kazandırır bir şekilde yabancıya, değil mi? Değil senin gibi değil, tükürdüğünü yalamakla değil. Milletin ağzında sakız olmak için değil. Sadece lanet oyunda kalmak için değil. Yaşıtlarımdan daha da uzakta durmak için. Birisiyle daha yan cana koyabilir misin beni? Hayır, sana fazla gelir yetenek. Şimdi siktir git, elin boş 20 senedir. Peki trap ne ki trap zora sokuyor ki sizi, hani sizin yetenek. Matematikler leş ama milyonun içinde. Seneler seni mermi gibi delip geçecek. Olsanız dener miydiniz ki siz benim yerimde? Bu disi yazabilir miydin 18'lerinde? Cebimden uçan hesabıma geri dönecek. Para getirmeye devam ettikçe bu gene değil. Ağır lafın bedeli çok ağır olur. Ağla toplamın dinlenmeli diye Mary Jane'i kadar böyle sopranonun. İstanbul omuzlarımda rahat olun. İstanbul omuzlarımda rahat olun. Rahat. Şehir senin namusun ama sen orospusun. Bizdeki mermiler plastik değil. 70 sene yazsan da didaktik şiir. İstediğimiz zaman Eskişehir. Kayıtlarınız, kanıtlarınız, caddeleriniz, çocuklarınız, tavırlarınız ve laflarınız. Bize bakınca siz bedavasınız. Kayıtlarınız, kanıtlarınız, caddeleriniz, çocuklarınız, tavırlarınız ve laflarınız. Bize bakınca siz bedavasınız. Kayıtlarınız, kanıtlarınız, caddeleriniz, çocuklarınız, tavırlarınız ve laflarınız. Kayıtlarınız, kanıtlarınız, caddeleriniz, çocuklarınız, tavırlarınız ve laflarınız. Bize bakınca siz bedavasınız. Caddeleriniz, çocuklarınız trash. Ha, GNG 832. yan yol. Küçükçekmece ve Güngören.